Sevgili Anadolu TV izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Esenler'de iki grup arasında çıkan ve bir kişinin kulağının kesildiği kavga polis müdahalesiyle sonlandırıldı.
Aradık, polis gelmiyor ki abi. Bakkalda kim var? Bak.
Olay dün akşam saatlerinde Oruç Reis Mahallesi Albayrak Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre iki grup arasında henüz bilinmeyen bir nedenle çıkan tartışma sopa ve yumruklu kavgaya dönüştü. Çıkan arbedede bir kişinin kulağı kesildi. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Ekiplerin müdahalesiyle kavga son buldu.
Ha. Camı parçaladılar oraya.
Bursa'da hakkında 14 yıl 3 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan firari bir hükümlü polis ekiplerinin düzenlediği operasyonla yakalandı. Gözaltı sırasında şahsı korumaya çalışan yakınları polise mukavemet gösterdi. Bir başka şüpheli ise polis memurlarına ve resmi araca çarparak kaçtı. O anlar kameraya an be an yansıdı.
Wow, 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 polise çarpıyor. Polise çarptı. Oha! Oha!
Olay Yıldırım ilçesi Esenenler Mahallesi'nde meydana geldi. Bursa Emniyet Müdürlüğü ekipleri uzun süredir aranan firarinin adresini tespit ederek operasyon düzenledi. Firari şahıs yakalanırken olaya müdahale eden iki kişi gözaltına alındı. Bir başka şüpheli ise olay yerinden kaçarken polis memurlarına ve resmi araca çarptıktan sonra hızla kaçtı. Bir polis memuru ve bekçinin yaralandığı o anlar kameraya an be an yansırken olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri polis memurunu Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk etti. İl Emniyet Müdürlüğü gözaltına alınan şahıslar hakkında görevli memura mukavemet, suçluyu kayırma ve hükümlünün kaçmasına yardım suçlarından işlem başlattığını duyurdu. Açıklamada olayda hafif yaralanan polis memuruna geçmiş olsun dileklerini iletirken kamu düzenini bozmaya yönelik hiçbir girişime müsamaha gösterilmeyeceği vurgulandı.
Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde amca yeğenlerine tabanca ile ateş açtı. Olayda iki kişi hayatını kaybetti. Bir kişi ise yaralandı. Olay Fatih Sultan Mehmet Mahallesi Gazi Caddesi'ndeki tek katlı evde meydana geldi. İddiaya göre aile içinde çıkan tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüştü. Olayda amca F.Y., yeğenleri Gazi Zafer Y ile Güven Y ile M.S.'ye ateş etti. M.S. kendi imkanlarıyla hastaneye giderken 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde Gazi Zafer Y ile Güven Y isimli kardeşlerin hayatını kaybettiğini tespit etti. Cenazeler olay yerindeki incelemelerin ardından morga kaldırıldı. Olaya ilişkin soruşturma devam ediyor. Ardahan'ın Çıldır ilçesinde 6 yıldır kayıp kadının cesedi arazide toprağa gömülü olarak bulundu. Olayla ilgili kadının kocası ve iki kardeşinin aralarında bulunduğu 9 kişi gözaltına alındı. 2011 yılında EY ile evlenen ve evlendikten sonra Övündü köyüne yerleşen Yeliz Y. Bu evlilikten iki çocuk sahibi oldu. İddiaya göre evliliği boyunca maruz kaldığı şiddet nedeniyle 2017'de köyü terk eden genç kadın İstanbul'daki ailesinin yanına sığınıp eşine boşanma davası açtı. Eşiyle boşandıktan sonra çocuklarını görmek için son olarak 7 Aralık 2019'da Övündü köyüne giden kadından o tarihten sonra bir daha haber alınamadı. Ailesinin yaptığı kayıp başvurusu üzerine başlatılan ilk soruşturmada kadının eski eşi EY ve bu kişinin iki kardeşi hakkında tasarlayarak adam öldürme suçlamasıyla işlem yapıldı. Bu süreçte tutuklanan şüpheliler cesede ulaşılmaması ve yeterli delil bulunamaması nedeniyle serbest bırakıldı. 2025 yılı içerisinde Ardahan İl Emniyet Müdürlüğü dosyayı yeniden açtı. Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince yürütülen teknik analizler ve saha çalışmaları sonucu olayla bağlantısı olduğu değerlendirilen 9 şüpheli tespit edildi. Türkiye-Gürcistan sınırına yakın Kura Nehri kıyısı ile Övündü Köyü çevresinde yaklaşık 4 kilometre karelik alanda başlatılan aramalarda kadavra köpekleri, yeraltı görüntüleme cihazları, kurbağa adamlar, ve çeşitli teknik ekipmanlar kullanıldı. Gürcistanlı yetkililerin de olayla ilgili bilgilendirildiği 29 günlük arama tarama çalışmaları sonucunda bölgede 19 mağara ve çevresi detaylı şekilde incelendi. Çalışmaların detaylandırılması üzerine Ardahan, İstanbul ve Çanakkale'de düzenlenen eş zamanlı operasyonda aralarında EY ve iki kardeşinin de bulunduğu 9 şüpheli gözaltına alındı. Yürütülen detaylı, titiz ve yoğun çalışmalar sonucunda EY'nin Yeliz Y'yi tabancayla öldürdü. Cesedini elbiseleriyle Kura Nehri kenarına gömdü ve cinayet silahını nehre attığı belirlendi. Yapılan tespitlerin ardından başlatılan kazı çalışmalarında toprağa gömülü kemik kalıntılarına ve Yeliz Y'nin kaybolduğu gün giydiği kıyafetlere ulaşıldı. Olayla ilgili gözaltına alınan şüphelilerin emniyetteki işlemleri ise devam ediyor. Manisa'nın Kula ilçesinde seyir halindeki hafriyat kamyonu aynı yönde seyir halinde olan traktöre arkadan çarptı. Çarpışmanın etkisiyle traktör üzerinde savrulan sürücü olay yerinde hayatını kaybetti. Kaza saat 22.30 sularında Kula Eşme yolu üzeri Şeritli Mahallesi yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Eşme istikametinden Kula istikametine seyir halinde olan 36 yaşındaki Halil İbrahim K idaresindeki 45 AUD 277 plakalı hafriyat kamyonu aynı yönde seyir halinde olan ve henüz plakası belirlenemeyen 56 yaşındaki Hayati Akkaş idaresindeki traktöre arkadan çarptı. Çarpışmanın etkisiyle traktör üzerinden savrulan traktör sürücüsü olay yerinde hayatını kaybederken hafriyat kamyonu da yolcu olarak bulunan Raziye K yaralandı. Kazayı gören vatandaşların 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine itfaiye, ambulans ve jandarma ekipleri sevk edildi. Traktör üzerinde savrulan sürücü yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamazken hafriyat kamyonunda yolcu olarak bulunan ve hastaneye kaldırılan vatandaşın durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazaya karışan hafriyat kamyonu sürücüsü Halil İbrahim K. jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Antalya'da bir ay önce nişanlanan ve düğün hazırlığı yapan genç adam serada kaynak yaparken kalp krizi geçirdi. Rahatsızlanarak götürüldüğü semt polikliniğinde yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Dün akşam saatlerinde Aksu ilçesi Boztepe mahallesinde meydana gelen olayda babasıyla birlikte serada kaynak yapan Engincan Hiç Durmaz bir anda fenalaşarak yere yığıldı. İlk müdahalesi babası ve yakınları tarafından yapılan Hiç Durmaz özel araçla Aksu Sem Polikliniğine getirildi. Kalbi durduğu belirlenen ve yaklaşık yarım saat kalp masajı yapılan 27 yaşındaki genç adam doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Antalya Adli Tıp Kurumu morgunda yapılan otopsi işlemleri Engincan Hiç Durmaz'ın cenazesi babası ve yakınları tarafından teslim alındı. Genç adamın bir ay önce nişanlandığı ve düğün hazırlıkları yaptığı öğrenilirken oğlunun cenazesini morgdan teslim alan acılı baba Hüseyin Hiçdurmaz'ın gözyaşlarını tutamadığı görüldü. Hiçdurmaz'ın cenazesinin Kurşunlu Mezarlığı'nda toprağa verileceği öğrenildi. Samsun'da farelerle kurduğu sıra dışı dostlukla daha önce haberlere konu olan 56 yaşındaki şahıs otobüs durağında ölü bulundu. Olay İlkadım ilçesi Fevzi Çakmak Mahallesi İbn Sina Caddesi üzerinde Gazi Devlet Hastanesi önündeki otobüs durağında meydana geldi. Sabah saatlerinde durağın bankında hareketsiz halde yatan bir kişiyi fark eden vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ve polis ekipleri Şeref Yeşilbaş'ın yaşamını yitirdiğini belirledi. Polisin yaptığı ilk incelemelerin ardından Yeşilbaş'ın cansız bedeni kesin ölüm nedeninin belirlenmesi amacıyla otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu Samsun Grup Başkanlığı'na kaldırıldı. Kesin ölüm sebebinin otopsi sonucu belli olacağı belirtildi. Hayatını kaybeden Şerif Yeşilbaş'ın 2021 yılında sokakta yatıp kalktığı, çöpten topladığı ekmeği fare ve yavrularıyla paylaştığına dair haber konusu olduğu ortaya çıktı. Şeref Yeşilbaş'ın farelerle dostluğunu anlatarak
Fareyi. Fare yuvasından çıkıyor. Şeref Yeşilbaş hemşerimin yanına geliyor. Şeref Bey'in yemeğini yiyor. Yemeğini yiyor. Tekrar yuvasına giriyor. Tekrar yuvasına giriyor. Faremiz de geliyor. Elinden ekmeğini yiyor. Tekrar yuvasına gidiyor. Benim tahminim bu bir hayli fazla ekmek yedi bu fare ama ekmeğin hepsini yediğini zannetmiyor. Yuvasına muhtemelen saklıyor ekmekleri. Daha sonra yuvasına sakladığı ekmekleri daha sonra yiyecek muhtemelen. Maşallah fare de ya büyük yani.
Muhtemelen bizim kedilerle kavga eder bu fare. <laughs> Bizim kedilere kafa tutabilir. Doğru mu Şeref hemşerim?
Aynen.
Ya bizim kedilerden daha yiğit yani fare.
Dünya şampiyonluğu var benim fare.
Yani bu muhtemelen bu Şeref, Tonyalı Şeref hemşerimi de tanıyor bu fare. Tanıdığı için geliyor. İlk defa bir farenin insanoğlu tarafından ehlileştirildiğini görüyorum burada. Çok enteresan.
Tarih yapmak
Başka fareler de var mı? Bu tek bu mu Şeref?
Tek bu.
Ha bu.
Diğerleri de var da buna ilgi gösterdi.
Ha bu. Sen buna ilgi gösterdin. Bunun için sana geliyor.
Yavruları da var bunun.
Ha bunun yavruları da var.
Var var.
He, bu yemeklerden yavrularını da götürüyor orada. Tamam. İlk defa bir farenin bu şekilde insanoğluna alıştığını, insanoğlunun elinden yem yediğini görüyorum. Yani ehlileştirildiğini görüyorum. Herkesin sevmediği, nefret ettiği bir hayvan olan fare insanoğluna bu şekilde alışmış. Elinden yemiyor. Şeref Yeşilbaş hemşerim de ona gerekli ilgi ve şefkati gösteriyor. O da sürekli <laughs> sürekli hiç bıkmadan, usanmadan geliyor. Şeref Yeşilbaş hemşerimin elinden yemin alıp gidiyor.
Malatya'da gece saatlerinde meydana gelen kazada Tesla marka bir otomobil alev alarak yandı. Feci kazada araçta bulunan iki kişi ise hayatını kaybetti. Olay saat 4 sıralarında Malatya Elazığ Karayolu üzeri Turgut Özal Tıp Merkezi mevkiinde meydana geldi.
Ahmet abi.
Edinilen bilgiye göre Ozan Uçar idaresindeki 34U çift 047 plakalı Tesla marka otomobil yol kenarındaki aydınlatma direğine çarptı. Çarpmanın ardından araç bir anda alev alarak yanmaya başladı. İhbar üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesine rağmen araçta bulunan Ozan Uçar ve Uğur Oğraş yanarak hayatını kaybetti. Olay yerinde yapılan incelemelerin ardından cenazeler otopsi için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Yanarak küle dönen aracın yeni alındığı öğrenilirken kazada hayatını kaybedenlerin Turgut Özal Tıp Merkezi'nde hemşire olarak görev yaptıkları belirtildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Ankara'nın Çubuk ilçesinde tır ile ambulansın çarpıştığı kazada 3'ü sağlık çalışanı 5 kişi yaralandı.
Kaza Çubuk Ankara yolu Ankara istikameti Gültarpı Mahallesi kavşağında meydana geldi. Hasta taşıyan FA yönetimindeki ambulans SA idaresindeki 34 KKM 701 plakalı tıra yandan çarptı. Çevredekilerin ihbarıyla olay yerine ambulans, jandarma ve polis ekibi sevk edildi. Kazada ambulans sürücüsü FY ile sağlık personellerinden MB, CY, hasta yakını NT ve durumunun ağır olduğu öğrenilen bir hasta yaralandı. Yaralılar Ankara'daki farklı hastanelere kaldırıldı. Tır şoförü gözaltına alınırken kaza nedeniyle yol bir süreliğine kapandı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Tekirdağ Çerkezköy İstanbul yolunda kontrolden çıkan otomobilin takla atması sonucu meydana gelen kazada bir ağır 3 kişi yaralandı. Yaralılardan biri ağır yaralı arkadaşının başına dizini koyarak sağlık ekiplerini bekledi. O anlar vatandaş kamerasına yansıdı.
Ya nerede kaldı saat?
Sakin, sakin, sakin. Küçük yarılmış orası, bir şey yok.
Reşo.
Sakin, sakin ol abi.
Olur Reşo. Başım ağrıyor. Benim ağrıyor, başım ağrıyor.
Kaza Çerkezköy İstanbul yolu Büyük Çavuşlu mevkinde meydana geldi. Çerkezköy yönüne seyreden AM yönetimindeki 34 ABV 979 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak takla attı. Hurdaya dönen araçta sürücü AM ile iki yolcu yaralandı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kaza alanında yaralılardan biri ağır yaralı arkadaşının başını dizine koyarak sağlık ekiplerinin gelmesini bekledi. O anlar vatandaş kamerasına yansıdı. Yaralılara ilk müdahale olay yerinde yapıldıktan sonra ambulanslarla Çerkezköy Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan sürücü AM'nin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Jandarma ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.
Tamam. Hareket ettirme bak. Şöyle tut.
Kendin destekle, kolunu kendin destekle.
Anladın mı?
Abi aslında ufak bir yarık var, başka bir şey yok. Çerkezköy Devlet Hastanesi diyecek.
Gel sana da bakayım ışıkta.
Bir şeyim yok.
Sakin, sakin ol, sakin, sakin ol. Numarası yok.
Ağrıların var mı bir yerde? Kollarını göreyim.
Kolunda kesik mi var biraz yani? Kanlar.
Bak şimdi. İyi durumu.
Abi lütfen
Tamam bak.
Kırıkkale'nin Yahşihan ilçesinde devrilen forkliftin altında kalan 16 yaşındaki sürücü hayatını kaybetti. Kaza Yahşihan ilçesi 392. sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre NST idaresindeki forklift rampa aşağı indirildiği sırada kontrolden çıkarak devrildi. Forklift'ın altında kalan sürücü ağır yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi.
İlk müdahalesi olay yerinde yapılan Enes'te sağlık ekiplerince kaldırıldığı Yüksek İhtisas Hastanesi'nde yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Sevgili Anadolu TV izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.